Merhabalar arkadaşlar, Yaşayan Tarih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni başlayan ve uzun süredir fragmanlarını takip ettiğim bir diziyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Dizimizin adı Öğretmen. Evet, yanlış duymadınız. Dizinin adı Öğretmen ve tüm olaylar bir lisede geçiyor arkadaşlar. Hatta dizinin fragmanlarına dahi birazcık göz attıysanız bu kadar sınırlı bir konudan bir dizi nasıl çıkarılır? Olsa olsa filmdir dediğinizi duyar gibiyim. Ancak adamlar yurt dışından uyarladıkları bu dizinin ilk bölümünü 2 saat yapmışlar. Bu da demektir ki her bölüm neredeyse 2 saati bulacak arkadaşlar. Dizide bir öğretmenin öğrencilere hayat dersi verme çabalarını izliyoruz. Fakat çok farklı yöntemleri var. Bu yöntemlerden en ilgi çekici olanları ise öğrencilerin olduğu okulda bomba patlatmak. İlk başta Akif öğretmenin Zeynep'e evlenme teklifi ettikten sonraki sahnesinden hemen sonrasını atladık ve burada bir anda Zeynep'in bir kaza geçirdiğini, aynı zamanda Zeynep kaza geçirdikten 3 ay sonra çalıştığı okuldaki öğrencilerden bir tanesinin intihar ettiğini öğreniyoruz. Ve Akif öğretmen de tüm bu sorunların sebebini bulmak için öğrencilere itiraf ettirmek için orada bulunuyor. Akif öğretmenin bu durumundan neredeyse birçok kişinin haberi var arkadaşlar. Zeynep'in babası, yine ölen Rüya'nın babası ve kardeşinin haberi var. Daha farklı kişilerin de haberinin olup olmadığını, yani Akif'in dışarıdaki bağlantılarını yakın zamanda öğreneceğiz. Bölüm sonunda Akif'in Tuğrul'u öldürdüğünü görmüştük arkadaşlar. Ancak tabii ki her şey sınıfa Akif'in arkası dönükken oldu. Ve dikkat ettiyseniz orada Akif Tuğrul'u bıçaklamadan önce boynuna sarıldı ve önce onu bayılttı. Yani aslında Tuğrul ölmedi. Zaten Tuğrul'u sürüklerken de gömleğinin altından herhangi bir şekilde bir kan ya da farklı renkte bir sıvı izi görmedik arkadaşlar. Yani fragmanda gördüğümüz bölüm sonunda su verdiği ve fragmanda da Tuğrul yaşıyor olabilir dedikleri aslında gerçek. Tuğrul yalnızca bayıldı ve öğretmeni tarafından daha önceden belirlenmiş bir yerde hapsediliyor. Peki bu dizi böyle sınırlı bir konuyla ne kadar ilerleyebilir arkadaşlar? Benim sizlerle konuşmak istediğim en büyük konu bu. Çünkü diziye yapılan yorumları okuduğumda herkes diziyi çok beğendiğini, ilk bölümün çok heyecanlı olduğunu fakat nereye kadar gidebileceğini sorgulamış. Şimdi şöyle düşünelim. Birçoğunuzun bildiği gibi yurt dışında yayınlanan bir dizide de bankada hırsızlık yapan kişilerin tamı tamına 3 sezon boyunca dizi olduğunu görmüştük. Tabii bizim Türkiye'de diziler onlarınki gibi 40 dakika 1 saat yerine 2 saat olduğu için bizim dizi birazcık farklılaşabilir arkadaşlar. Yani daha çok geçmişe dönük sahnelerle birlikte bu sahneleri izlemeye devam edebiliriz. Ancak bize olayın iç yüzünü Bu bölümde çok fazla göstermediler. Yalnızca Zeynep öğretmenin durumunu ve Rüya'nın durumunu öğrendik. Bir de Akif'in dışarıdaki iki tane bağlantısını gördük. Bu iş bu kadar kısa süreli ya da bu kadar yardımsız geçen bir iş olamaz arkadaşlar. O sebeple Akif'in yeni yardımcıları yakında ortaya çıkacak. Peki Akif buradan nasıl kurtulacak? Hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Peki sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizler de diziyle ilgili görüşlerinizi yorumlara yazarsanız birlikte sohbet edip tartışabiliriz. Yine bu bölümle alakalı ilginç farklı fikirleriniz de varsa yeni videolarda sizlerin de yorumlarınızı inceleyebiliriz. Kanalımıza abone olup yorum ve like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Merakta kalmayın, takipte kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.